İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, biliyorum başlık e, ilginizi çekmiş olabilir. Hatta bazılarınızı tedirgin de etmiş olabilir. İtici de gelmiş olabilir ama yaptığım analizler ve de üç dört gündür yapılan açıklamalar bir e, büyük felaketin, daha doğrusu hani devamlı dillendirdiğimiz büyük savaşın iki bin yirmi sekizde başlayacağını çok net olarak ifade ediyor. Ben birazdan size e, Amerika Birleşik Devletleri'nde işte Blue Sky diye bir yer var. E, bu aslında şey, e, C I A'ye e, gelecekle ilgili bir takım işte öngörüleri aktaran bir araştırma, stratejik, e, stratejist bir kurum. Onunla ilgili bir yazı da okuyacağım ama ondan evvel şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin son üç gündür halka açıkladığı, aslında daha önceden var olduğunu bildiğimiz, en azından hani biliyorduk bir şeylerin olduğunu ee, ve işte bu Tayfun füzesinin e, açıklanması, diğer üç füzenin açıklanması ve daha da önemlisi, daha da önemlisi değil, hepsi önemli de e, otuz dört tane savaş gemisinin aynı anda sipariş verilmiş olması ve onların imalata geçmiş olması. Dolayısıyla bakın, bir ülke bu kadar çok silahlanmaya para harcıyor ve e, var gücüyle silahlanıyorsa bir savaş geliyor demektir. Dikkat edin, yetkililerin ve bu işi bilen eski generallerin ya da eski işte hani e, görevden ayrılmış istihbaratçıların gerek televizyonlarda gerekse yazmış oldukları yazılarında şöyle bir ifade var. Bize iki yıl lazım. iki ya da üç yıl. Yani bu yıl saymasak iki yıl, öyle diyelim. Tam iki bin yirmi sekize denk gelen bir savaşı işaret ediyor. Bunu devletin yetkili ağızlarından da zaman zaman dinliyoruz. Bakın, çok ama çok büyük bir savaş geliyor ve bu savaşa doğru gidiyor. Biraz sonra videonun ilerleyen dönemlerinde Türkiye ile ilgili bir analiz yapacağım. Ee, gerçekten bu analizi de belki ilk kez duyacaksınız ama yapmak zorundayım. Çünkü e, artık geri dönüşü olmayan bir yola girdi dünya. Ondan evvel bu C I A için hazırlanan raporu okuyorum size. E, fakat başlamadan evvel bir şey de hatırlatayım. iki bin on dokuz yılında Xi Jinping bir açıklama yaptı elli bin askerin önünde. Dedi ki iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi sekiz yılı arasında başlayacak olan dünya savaşına hazır olun ve e, işte Çin'in yükselişine tanık olacaksınız ve Amerika Birleşik Devletleri'nin her türlü saldırısına karşı koyacak devasa bir Çin görecek karşısında anlamında çok sert bir konuşma yapmıştı. elli bin asker yürüyüş yapmıştı. Kıtalar arası füzeler gösterildi. Uçaklar, e, tanklar ve dolayısıyla o zaman dünyada büyük bir e, sansasyon oluştu. Onu da bir kenara koyalım. E, bu yıl İngiltere Genelkurmay Başkanı'nın iki bin yirmi sekizde Dünya Savaşı çıkma ihtimali çok yüksek sözünü de bir kenara koyalım ve rapora geçelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü Dünya Savaşı söylemlerinin aslında söylemlerinin şöyle işaret ediyor. Üçüncü Dünya Savaşı söylemleri gittikçe daha da hani artarken iki bin yirmi sekiz yılı var olan bu gelişmeler ışığında Amerika Birleşik Devletleri ile Çin'i karşı karşıya getirecek gibi görünüyor. Ee, şöyle diyor, bin dokuz yüz doksanlı yılların başından bu yana küresel sermaye hızla Asya Pasifik'e kaydığı için Amerika ve Avrupa çok ciddi anlamda güç kaybetti. Son dönemlerde Trump'ın gelmesiyle birlikte bir an için umutlanan Amerika Birleşik Devletleri son gelişmelerin ışığında Çin'in yükselişinin durdurulamadığını, tam aksine Çin'le birlikte işbirliği yapan Rusya'nın da büyük kazanımlar elde ettiğini görmeye başladı. Bu gerçekler ışığında artık Amerika Birleşik Devletleri'nin e, ayakta kalma şansı ya da Avrupa'nın, onu da eklemiş, Avrupa'nın gelecekte ayakta kalma şansı ve dünya hakimiyeti şansı gittikçe azalıyor. Sadece Çin değil, bakın özellikle Vietnam'a, Endonezya'ya, Filipinlere parantezler açılmış ki Filipinler Amerikan taraftarıdır ilginç bir şekilde. Ee, oraya bir takım parantezler açılmış. Onun dışında Hindistan'dan bahsediyor ve diyor ki artık diyor e, şeyin yükselen gücü, e, dünyanın yükselen gücü Çin'den bu tarafa doğru geliyor. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi sekiz yılındaki yıkıcı savaşa hazırlanması gerekiyor diyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar okumaya. Sizin için toparlayarak okuyorum. Çok uzun bir rapor arkadaşlar. Bu öyle kolay kolay bitecek gibi değil. Ve e, Çin'in rakip hegemonik, e, hegemonik güç Rusya ile birlikte olması Amerika'nın elini oldukça zora soktu. Bu nedenle Amerika ile Çin arasındaki ayrım kesinlikle yapılmalı. Ukrayna bu her iki aktör için kilit noktada ancak yeterince etkili olamadı. Yeni aktörler bulmak zorunda Amerika Birleşik Devletleri. Çin'in arka bahçesi Tayvan'da Batı yanlısı girişimler ve yaşanan siyasal krizlerde Çin'i çok etkilemiş görünmüyor. Tam tersine Çin çok güçlü ve ilerleyen adımlar atıyor. Küresel, e, küresel hegemonya mücadelesi yoğunlaştıkça jeopolitik dinamiklerle birlikte bu dinamikleri yeniden şekillendirecek ülkeler de çıkıyor. Çin'in Kuşak Yol Projesi karşısında A B D Hindistan projesi yeterince ilerleyemedi yüksek maliyetler yüzünden e, ve Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru da e, ne yazık ki istenilen sonucu veremiyor. Çok uzun vadeli bir yatırım olarak görünüyor. Soğuk Savaş ve küresel güç rekabetinin yarattığı Jeo ekonomik konjonktürde koridor savaşları kaçınılmazdır. Ancak <clears throat> koridor savaşlarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa'nın bir e, kazanım elde etmesi çok zor. Çünkü bölgesel güçler de artık büyük devletleri zorlamaya başladı. <clears throat> Burada Türkiye'ye parantez açılmış arkadaşlar. Türkiye, e, batı tarafında olan Türkiye e, bu ülkelerden e, biri. Diğer tarafta da Vietnam'ı gösteriyor. Vietnam çok ciddi biçimde bir sıçrama gösterdi. Diyor ki ben Vietnam'ı bu kadar tahmin etmiyordum arkadaşlar. Türkiye için de şöyle diyor: bölgesel güç olabilmek ve bölgesel gücün ötesinde de e, ilk beşin arasında yer almak isteyen e, Türkiye'nin hırslı davranışları hem NATO'da hem de Avrupa'da e, soru işaretleriyle karşılaşıyor diyor. Yani bunlara devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Rusya ve Çin'in çevrelenmesi e, Amerika'nın ve Avrupa'nın vazgeçilmez bir senaryosudur. Yani olmak zorundadır diyor. Aksi takdirde diyor Çin'in durdurulması mümkün olmayacak. Üçüncü Dünya Savaşı olasılığında başlangıç noktası da büyük olasılıkla gene aynı şekilde Asya Pasifik'ten başlayacak ama Rusya'nın devreye girmesiyle birlikte Batı'nın, yani Avrupa'nın eli çok zora girecek Amerikan desteği olmadığı takdirde. Amerika Birleşik Devletleri'nin her yere bölünmesi ise Amerika Birleşik Devletleri'ne gereğinden fazla hasar verme ihtimali var. Bu nedenle çok daha güçlü, çok daha gelişmiş silahlarla ortaya çıkan bir Amerika'ya ihtiyaç var. İşte bu nedenle Amerika'nın iki üç yıla daha ihtiyacı var bu yeni silah sistemlerinin devreye girmesi için demiş. Oraya bir soru işareti atmış, o silahları açıklamıyor. Arkadaşlar olayın özü şu. Aynı konuşmanın benzerini Türkiye'de ilk başta yaptım. Türkiye'de birileri dillendiriyor. Diyor ki mesela bir askeri yetkili çıkıyor, Türkiye'nin iki yıla daha ihtiyacı var. Veya başka biri çıkıyor, bir politikacı, hani bu işleri bilen savunma sanayini ya da savunma sanayiden biri çıkıyor, Türkiye'nin iki yıla ihtiyacı var. Dikkat edin. İşte gerek e, işte Kaan olsun, diğer e, işte Kızıl Elma olsun, diğer geliştirdiğimiz silahlar için hep verilen tarih iki bin yirmi sekiz. Yani anlayacağınız bütün devletler jet hızıyla yaklaşmakta olan bu büyük dünya savaşına hazırlanıyor. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Türkiye neden son zamanlarda birdenbire <clears throat> bu Tayfun dört füzesinin birdenbire ortaya çıkma sebebi veya diğer üç füzenin ve otuz dört geminin yapılma sebebi ne? Türkiye Cumhuriyeti iki bin otuz üzerinden hesap yapmışken birdenbire, işte bu benim de farkında olduğum şeyin herhalde Türkiye Cumhuriyeti farkındadır. Ee, birdenbire yaklaşan savaşı fark edip çok daha erken tarihte olacağını fark ettiği için bütün silah sistemlerini jet hızıyla artırmaya başladı. Bunlardan da çok etkili yeni silah sistemleri ortaya çıktı ki bunların bir kısmı yapılmış gizli silahlar da var. Bunlar henüz açıklanmadı, onu söyleyeyim. Özellikle <clears throat> bu hava savunma sistemlerinde bir sürprize hazır olun. Dolayısıyla Türkiye şu anda bu yarışa ayak uydurmak için bütün varlığıyla hani savunma sanayine yükleniyor. İşin doğrusu bu. Bunu e, devletin işte kilit noktasında olan insanlar Türkiye'nin nereye doğru gittiğini biliyor. Fakat asıl sorulması gereken soru şu: Türkiye Cumhuriyeti bu tür bir dünya savaşında, bir bölünmüşlükte kimin yanında yer alacak? Şu anda biz NATO üyesiyiz ama Rusya ile de ilişkilerimiz iyi ve iyi olmak zorunda, çünkü Rusya ile burun buruna yaşıyoruz ve bu çevrede de Türkiye'nin en büyük rakibi, hatta tek rakibi. Yani İran ya da İsrail değil, Rusya. Peki bu şartlarda Türkiye öyle bir durumda kendisinin dışında başlayacak olan bir savaşta nerede yer alacak? İşte bu sorunun cevabını mutlaka ama mutlaka devletin üst düzeyinden halka açıklanması gerekiyor. Yarın öbür gün Finlandiya'ya yapılan bir Rus e, atağında ya da diyelim ki Rusya-Finlandiya çatışması, ki Finlandiya NATO'ya kasıtlı olarak alındı, ilk hedeflerden biridir. Ee, ve İsveç ve Danimarka ile birlikte bu ülkelerden herhangi birine Rusya'nın saldırması aynı zamanda NATO'nun beşinci maddesinin devreye girmesi anlamına geliyor. NATO'nun beşinci maddesi devreye girdiği zaman Türkiye Cumhuriyeti de otomatikman bu savaşa NATO yanından katılmak zorunda kalacak, isteksiz de olsa. İşte en büyük sorunumuz bu. Peki o durumda Türkiye kazanacağı ya da kaybedeceğinin hesabını yapmış olacak mı? Batı bu savaşı kazanabilecek mi? Biraz önce size rapor okudum. Rapor umutsuz bir rapor. Çin'in durdurulamadığını, Vietnam gibi sıradan bir ülkenin birdenbire büyük sıçrama yaptığını anlatan bir rapor. Bakın Hindistan'dan falan bahsetmiyorum bile. Ki Hindistan her ne kadar Amerika'nın yanında gibi görünüyor olsa da zaman zaman Rusya ile çok ciddi işbirlikleri yapıyor. S dört yüzlerden beş altı tane, yani e, daha da fazla seri olarak aldığını da biliyoruz. Yeni siparişleri olduğunu da biliyoruz. Yani e, aynı zamanda Rusya ile de iş tutan bir Hindistan var. Şimdi Rusya Amerika ile işbirliği yaptığına inandığı bir Hindistan'a bu silah sistemini niye satsın? İşte burada devletler arası bir oyun var. Gerçekten karanlık bir oyun var. Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten Hindistan'a güveni yüzde yüz olmadığını anlıyoruz. Japonya'ya güveniyor ama Japonya'nın gücü artık sınırlı kaldı ve Çin'e güç yetiremeyeceğini bilen Amerika Birleşik Devletleri için gerçekten sıkıntılı günler var. Bu nedenle dünya çapında bölgesel güç olarak tanımladıkları, buna Türkiye'de dahil olmak üzere bütün ülkeleri yanına çekmeye çalışıyor. Yani burada Türkiye, işte orada Hindistan, Filipinler üç yüz milyon nüfusuyla ve gelişmiş teknolojisiyle bu tür ülkeleri yanına alarak işte Japonya ve Güney Kore ile birlikte orada bir güç birliği oluşturmaya çalışsa da şu anda gittikçe gelişen ve Rusya Çin işbirliği bu oluşturulan işbirliğine karşı büyük bir tehdit olarak onların karşısında duruyor. Ayrıca dediğim gibi Vietnam Çin'den yana ağırlığını koymuş durumda. Vietnam her ne kadar yüz küsür e, milyon nüfusa sahip olsa da teknolojik açıdan büyük bir sıçrama gösterdi. Türkiye gibi bilemiyorum silah sistemlerini ama diğer konularda müthiş bir sıçrama var. Elektronik ve yazılım konularında Vietnam dev adımlarla geliyor. Silah sistemlerinde Çin'den aldığına göre herhalde Pakistan'ı gördünüz. Vietnam'da daha fazlası olduğunu düşünebiliriz. Endonezya ve Malezya'da aynı şekilde. Şimdi bunlar e, biliyorsunuz son Gazze olaylarında bile çok sert tepkiler gösterdiler ve dolayısıyla Batı'ya karşı, Amerika'ya karşı her ne kadar işbirlikleri olsa da tepkililer. Böyle bir savaş durumunda onların da Çin'in yanında bu savaşa katılacağını ki Malezya ve Endonezya da Asya'nın dev ülkeleri. Malezya'nın teknolojisini biliyorsunuz zaten. Endonezya'da öyle ve dolayısıyla orada devasa bir güç oluşmuş durumda. Bu devasa güç de Avrupa'nın şu an çürümüş, kokuşmuş, artık çökmeye başlayan askeri yapısıyla birlikte azalan nüfusu ve savaş istemeyen orta sınıfıyla birlikte gerçekten işi çok zor görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri tıpkı raporda anlatıldığı gibi e, her yere bölündüğü takdirde zaten kaybedeceği bir savaşı başlatmış olur. Ama aksi takdirde de zaten kaybedip tarihten silinecek diyor rapor. O zaman burada tek bir çare kalıyor diyor. İki yıl içinde var olan diğer gizli silahları da geliştirip ani bir baskın tarzıyla Çin'e karşı savaşın başlatılması. Yani iki bin yirmi sekiz arkadaşlar çok net olarak görünüyor. Bu durumda iki bin yirmi sekizde yapılacak olan seçimler de otomatikman ertelenmiş olacak. Çünkü Türkiye'de ama öyle ama böyle bu savaşa dahil olacak. Ve bu savaşa dahil olan bir Türkiye'de de seçimlerin yapılması mümkün görünmüyor. Artık seçim olayı bir başka bahara kalmış görünüyor ve e, Allah hepimizi korusun. Önce onu söyleyeyim. Bu bildiğiniz savaşlara benzemeyecek topyekun bir savaş. Başka bir internet sitesinde gene Amerika'ya ait bir e, simülasyon yapılmış. E, ölecek insan sayısı sekiz yüz elli milyondan bahsediyor. O da eğer herkes birbirine nükleer silah atmazsa, aksi takdirde diyor dünyada sağ kalma oranı yüzde birlerden de aşağı çekilebilir diyor. Yani bir felaket dünyayı bekliyor. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar.